Evet millet, bugün Zibbs Alien Survival adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Yine single bir oyun ile birlikteyiz. Survival bir oyun, Trolls, e, simulasyon survival diyebileceğimiz nitelikli bir oyun. Open World diye geçiyor. Baya böyle bilmiyorum, trollvari geldi bana, böyle Goat Simulator tarzı falan bir şey olsa gerektir diye düşünüyorum. Şurada görüldüğü gibi. Yani biraz garip ama bakalım göreceğiz nasıl bir şey olduğunu. Oyun iki bin yirmi sekiz Kasım'da çıkmış, onu da söylemem gerekiyor. Onun dışında Türkçe dil desteği yok. Aksiyon bağımsız diye geçiyor. Kategorisi bir tık yanlış olabilir. Survival ve simulasyon gibi duruyor biraz daha ama bakalım göreceğiz nasıl bir şey olacak. Ee, burada survival diyor zaten ama gerçek bir survival oyunu. Uzaylıyı yönettiğimiz bir oyun bu arada. Enteresan interaction'lar varmış. Building sistemi varmış. Değişik değişik olaylar, olaylar, olaylar. Troll yani birazcık daha, ben onu hissettim ama bakalım nasıl bir şey olacak göreceğiz. Oyunun fiyatı elli altı lira abi. Biraz değil, bayağı pahalı. yedi dolar. Uyarlanmış bir fiyat değil T R'ye, o kesin. Yani T R'ye uyarlanmış bir fiyat ne yazık ki değil bu şu an. <laughs> Bunu görüyorum. Onun dışında indirimde kırk altıya düşmüş ama yani uyarlama fiyat olmadığı için şu an pahalı. Onu bir söylemem gerekiyor. Onun dışında ama demosunu indirip oynayabiliyorsunuz. Demosu var. Onu da söylemiş olayım. Daha da fazla uzatmadan biz direkt oyunumuza geçelim. Zibbs Alien Survival. Evet, bakalım nasıl bir şey olacak. Yani survival simülasyon gibi duruyor ama kategorisi falan yanlış gibi geldi bana, onu da söylemem gerekiyor. Bağımsız bir oyun, tekrardan söyleyeyim. Early Access'ta. Bu arada onu da söylemem gerekiyor. Türkçe dil desteği yok dediğim gibi. Buradan dil ayarlanıyor. Vaa, bir garip duruyor ha. Menüsü standart basit bir menü. Çok böyle karışık bir şey yok. Sesleri ayarlayamıyoruz mu? Genel sesler. Environment sesleri. Şöyle yaparsak oldu sanırım ama. Ekran bir gitti ama bakalım iyi gibi şu an. Okey. Sesi çok kısamadım ben. Niye? Sesi ayarlanmıyor abi. <laughs> Anlamadım bir şekilde. Neyse. Bunu bu şekilde kabul edip çıkalım buradan. Load game var, new game var. Devam ediyor. Yani bir kayıt sistemi var. New game deyip ben oyuna girmek istiyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bakalım bakalım. Loading diyor aşağıda şu an. Siz orayı göremiyorsunuz muhtemelen ama orada şu an loading yazıyor. Evet. <laughs> Evet. Bakalım bakalım. Oo. Oyun Unreal Engine'le falan mı yapılmış? Şu an grafikleri şey duruyor biraz.
Evet, geliyor gemi, geliyor gemi, geliyor. Düştük. Evet. Bayağı sallana. Oha, ne biçim sekme o. Wow! Çok acayip. Düştük mü? Evet, değişik bir kalkışla dünyaya düştük. Görevler var bayağı bayağı. What the fuck? Dur, tuşlara bakacağım. Karşım ne yaptın? Kontrolleri V A S D, Space Jump, L Shift Sprint yapıyor. Stretch uzanma. Az önce kontrole bastım çünkü oradan anladım. Split ne? Neyle copy human dance moment. Kopyalama yapıyormuşuz. Çöp bu, çıplak diyor aynen. Main menu ya'yı kapatabiliyoruz. Quick save var falan filan. Scanning olayı varmış. Video tutorial'ı varmış şurada. Burada değişik bir olayı var ama. Scratch skill'leri varmış. Building varmış. Repair item'i varmış. Falanlar filanlar filanlar. Mind power falan varmış bunun. Okey. Wow, sağ tuş böyle bir değişik bir alan açıyor. Bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Bu ne ki? Alınabilecek, yapılabilecek şeyleri gösteriyor falan olsa gerek ama. Peki. Üst tarafta sağlığımız var, elektrik var, bir şeyler var. Onlar ne bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Biri canımız olsa gerek. Space'de zıplıyoruz V A S'de. Kontrol biraz. Ah, kafa attım lan. <laughs> Kontrol bayağı böyle şey yapıyor. Pilot dedi, öldüm abi. Tamam, restartla. Ölüyoruz abi direkt. Kafa attım oraya şeye, öldük. Garip bir şekilde. kırk üç kırk. Burada bir görev var. Bir şeyler var. Oraya doğru gidiyorum ben ama. Neymiş? Ha. Bunları aldım mı şimdi? Ha. Ha, peki devam. Bunları alıyoruz galiba. Tamam. Tab'da Inventory var. Tuşlara şöyle bir bakacağım ben yine de. V A S D. Tutorial menüsü falan var diyor. H'de help var. Yardım paneli açılıyor. Bu. Shift'le koşuyoruz. Şöyle. Bunu böyle alamıyoruz galiba da. Şimdi burada gösterdiği bir şeyler var. Ben oraya doğru gidiyorum. Bak burada bir şey var diyor. Onu aldım.
Başka bir şey göstermedi ama bu sefer. Baga mı soktuk? Baga mı soktuk? Bir şey vardı, toplamadık. Gerçekten değişik. Bir şeyler oldu bize ki. Ne oldu? Bir renklendik, bir şey oldu. Bak burada skill'ler varmış. Dur. Mouse geldi mi? He. Ne açalım? Vaa, nitron. Bunlardan birini koyabiliyormuşuz. Bunu drag drop diyor. Bunu tutup koyamıyoruz mu? Koyamıyoruz ki. Nasıl yapacağız onu? Meditate source. Repeat building. Building'den de build yapabiliyormuşuz. Skill'ler varmış. Bayağı bir değişik bir şeyleri var bunun ya. Ha, buradan sürüklemem gerekiyor da yokmuş hiçbiri. Okey. Değişikmiş ya. Bak bak gel buraya. Gel buraya. Yapamadım ki. Kontrolle böyle uzatabiliyoruz kendimizi ya. Bu çok değişik abi. Bu ne? <laughs> Düştüm öldüm ben. Öldüm ki. Bayağı ölüyorum şu an. Bir kere daha yaparsam ölür müyüm? Bak bak attı beni. Yo, anladım abi. Anladım. Şurada görev varmış. Oraya gidelim. Ha, bu enerjiymiş mesela. Koştukça yukarıdaki enerjim gidiyor. O enerji bitiyor. Canım şu an bayağı düştü bu arada. Öleceğim. Canımı yenilemenin bir yolu yok mu abi? Şunu alsak olur mu? Scan bile yapamıyorum şu an. Sağ tuş yapamıyorum. Power'ım yok diyor. Kontrole de basamıyorum. Bir şeyim, enerjim yok, bir şeyim yok. Şu an kaldım. Restart atsam olur mu? Bir daha yapalım. Anlamaya çalışırken zaten çok zaman kaybettik. Bunun biraz daha böyle eğitici olması lazım. Mesela bizim oyunda da vardı böyle bir sorun. Biraz daha böyle basite indirgenmiş demeyeyim de biraz daha böyle ne denir? Bak bunu direkt böyle alacaksın, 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 alacaksın. Gide gide böyle alacağım bunları. Bunları böyle ala ala gideceğim. Bu şimdi görev mi abi? Böyle bir şey mi var gerçekten? Bu saçmaymış bu arada da. Bitti galiba. Bir yerine gidelim. Aynı şey bizim oyunda da vardı. Biraz daha böyle Tutorial tarzı bir şeyler gerekiyor abi. Yani şart aslında. Bizim oyunda da yapamadık bunu çünkü zor oluyor bu tarz şeyler ama olması da gerekiyor. Böyle bir gerçek var. E görev vermedi bir daha. Blue şema diyor. Mesela şimdi tekrar kontrole basacağım. Hop. Kendimi şöyle çekeyim tekrar. Değişik gerçekten. Bak burada buldum ben yine aynı şeyden. Dur bakayım. Görev var. Hı. Aldım. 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 Bunlardan böyle ne kadar toplayacağız acaba ki? Böyle git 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 git. Bu topladığım da bir işe yaramıyor bu arada. Aradığımız şey kırmızılar. Var mı ki bir şey? Yok. Yani. Neyse devam. Bu scan'i yapmak için yukarıdaki şu puandan istiyor galiba. Neyse birazcık şehir dışındayız. Şehir içine nasıl gireceğiz? Açık dünya tamam da hiçbir şey yok abi. Yani ne bileyim. Biraz bir şeyler yapaydık. Şurada bir daha geldi. Şimdi bir bakalım şuna. Vallahi değişik. Bak burada gözüktü bu sefer. Geldim buraya. Tamam. Kırmızı bir şeyler var orada. Tamam, alacağız onu. Ee, bunları böyle alıyorsun. Bitiyor. Ne, ne, ne yapıyoruz bunlarla bilmiyorum. Şimdi ne açılmış oldu? Hiçbir şey de gelmemiş ki. Hmm, bununla canımızı doldurabiliyormuşuz bu arada. Enerjimiz, gücümüz, şeyimiz doluyor, anladım. Skill'lerden bir şey açılmıyor ama. Bunlara tıklanmıyor, bir şey yapamıyor. Repair item varmış da benim itemim falan bir şeyim yok zaten. Building yapamıyoruz. Onca şey toplamadık mı oğlum? Hani insanlar nerede? Şehrin dışına atmışlar bizi. Görev yapıp yaptırıp duruyor da şu an çok sıkıcı yani. Bunu şu an gerçekten sıkıcı yani. Ne yazık ki. İnsanlar nerede oğlum? Buraya bir insan koyaydınız.
Oha, ne yapıyorum? Ölmedim ha, iyi bari. Öyle yavur, öyle yordum resmen ya. Ha, insan var. Kankam Sea, ne yapıyorsun? Oha, saldırıyor. Ağzıma vurdu. Oğlum ben saldıramıyorum mu? Kaçın! Kafa atıyorum falan da yok abi, işlemiyor. Öldük galiba gene. Öldük abi. Bak kovalıyor falan. Oo. Fenalık şu an. Öldüm. Bayağı öldüm yani şu an. Neyse. Daha da uzatmayalım. Bir tane insan gördük. Ve saldırımız yok hiçbir şekilde. Garip bir şekilde yok yani. Ee, şöyle bakacak olursak yeteneklerimiz falan açılıyor, skill'lerimiz de. Gerçi bir şey daha deneyelim madem, dur. Bir restart daha atacağım. Son. Skill'leri direkt koymayı deneyeceğiz. Biz skill'leri koymadık abi. Onu bir yapalım. Bakalım bir de onu deneyelim. Diyecektim ki oyun hata verdi. Bir daha mı? Ha tamam. Bir takıldı, bir şey oldu ama. Tamam. Şimdi skill'lerimizi direkt koymayı deneyelim. Mesela bu var. Gelmiyor ki. Bu ne abi? Bunların hiçbiri bir şeyimiz yok ki bizim. Hiçbir şeyimiz yok şu an ya. Tutorial'ı falan izlemek lazım galiba. Bunu buraya koysak olmuyor. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz. Resource. Scan tipi varmış. Böyle arama yapıyormuşuz. Mesela buraya geldim. Building yapamazsın diyor ki. Scan tipini değiştirip şunu şöyle yapıp şunlardan buluyoruz. Toplayabildiğini topluyorsun da ne işime yarıyor onu da bilmiyorum. Ve değişik ya gerçekten. İstiyorum ki böyle skill'lerle bir şeyler yapalım. Onları da yapamıyoruz. Bak hiçbir şeye izin vermiyor şu an. Tam bir şeyler var. Eklemişler, yapılmış ama yok yani, yapamıyorsun hiçbirini. Neyse. Şunu bir kapatır mısın abi? Gerçekten şu an sırası mı bunun? Çok pardon. Çok pardon. Heh, tamam. Yani böyle özetle skill'ler falan koyabiliyor olmam lazım ama koyamadık. Tutorial falan izlemem lazım. Ama genel olarak çok da beğenmedim ben ne yazık ki. Bak bunları bir birleştirmiş falan. Bir şeyler bir şeyler.
Böyle telekinesisler falan var. Abi ekranına başlayacağım şimdi. Kapanır mısın artık? Heh, tamam. Pardon, bir daha bakıyorum. Müziği kapatalım da bir telif yemeyelim. Bak dans mans ediyor, bir şeyler yapıyor. Gerçekten değişik. Bunlar kaçıyor. Saldıran var, kaçan var. Anladım abi. Biz niye saldıramadık az önce? Gerçi bu da saldıramıyor galiba. Dur bakayım. Tokatlıyorlar bunu da. Bizim skill'lerimiz var, böyle havaya falan atabiliyoruz. Neyse abi. Böyle bir oyun özetle. Daha da fazla uzatmayalım. Oyunun genel bakışına gelecek olursak grafikleri görüyorsunuz. Yani çok iyi de sayılmaz. Yani fena değil diyebilirim. Onun dışında sesleri fena değil diyebilirim. Oynanış biraz garip. Alışmak zaman alacak bir şey gibi duruyor. Bir de tutorial'ı falan tam yapamamışlar. Şunu falan zevkli yapmışlar ama yani yok ya. Abi çok eksik duruyor oyun. Yani bir gameplay tam oturmamış bir oyun gibi duruyor. Yani bizim oyuna baktığımız zaman mesela bizimki de bir bağımsız yapım ama en azından bir oynanış var, bir olay var. Bunda o yok abi. Şu an çok böyle şey gibi duruyor. Yani görev mörev sistemi eklenmiş, bir sürü skill'ler bir şeyler var ama en temel şeyi yok bu, şu an burada. O da e, oyunun ana dinamikleri tam oturmamış gibi duruyor. Bana öyle geldi en azından. Ee, yani fiyatına göre bence değmez ama indirimde falan ya uyarlanması lazım. Uyarlandıktan sonraki fiyatı belki değer. Yani şu an çok pahalı. Öyle yani. Daha da fazla uzatmadan ilk izlenimimi böylece bitiriyorum abi. Zibbs Alien Survival böyle bir oyunda deyip burada bitirdim.